Hava çok sıcak. Tabii bu sıcaklardan etkilenen sadece biz değiliz. O sebeple şöyle soğutucumuzun arkasını açıyorum. Şöyle buz ekliyorum. Tabii burada su çok azalmış. Suyu eklemek lazım. Mamamız da burada. Ranzanın yatağını kaldırdım. Çünkü çok fazla korkuyor kedimiz. Az önce veteriner hekim kliniğine gittik. Çok susamış. Biraz da strese girdi. Şöyle kocaman bir su tabağı bıraktım. İğneler oldu. O iğnelerden biraz korktu. O yüzden de burayı sevdi. Kendini güvenli hissediyor çünkü. Kediler açık alanda uyumayı sevmiyorlar. Böyle etrafında bir çatı olsun istiyorlar. O yüzden yaklaşık bir saattir burada yatıyor.